Ramazan'ın başlamasına sayılı günler kala Edirne'deki camilerde hummalı bir temizlik çalışması yapılıyor. Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye Camii başta olmak üzere eski cami ve Üç Şerefeli Camii'nde temizlik ve düzenleme çalışmaları başladı. Avizelerden ahşap döşemelere, halılardan misafir alanlarına kadar camilerdeki her bir köşe gül suyuyla temizlenerek ziyaretçiler için hazırlanıyor. 11 ayın sultanı Ramazan'ın yaklaşmasıyla birlikte hazırlıklara başladıklarını söyleyen Edirne İl Müftüsü Ercan Aksu, tüm camilerimiz Ramazan'da gül kokacak dedi.
Önümüzdeki cuma akşamı ilk teravihimizi kılmış olacağız ve gecesinde de inşallah sahura kalkacağız ve cumartesi akşamı da inşallah ailemizle, sevdiklerimizle beraber iftarın sevincini yaşamış olacağız. Tabii Ramazan ayı münasebetiyle tüm tedbirlerimizi aldık. İnşallah tüm başta Selahattin camilerimiz olmak üzere camilerimizin başta temizliğini yaptık, yapıyoruz. Ses sistemlerini kontrol ettik ve görevlendirmelerle ilgili tüm tedbirlerimizi aldık. Ramazan ayı münasebetiyle camilerimizi özellikle gül suyuyla yıkıyoruz, temizliyoruz ki camilerimiz mis gibi koksun, gül koksun inşallah.